Evet bak. Geldik eve. Kimsizlikler yok mu yani? Bakalım burası neresi? Ha tamam burası. Şey, giyim odası nerede? Bekliyoruz. Hah. Çok güzel. Artık gidebiliriz. Evet çok güzel. Hadi gidelim artık. Evet. arabada da şurada zaten. Hemen. Binelim. Bu niye böyle bindi ki? Diğer taraftan binse daha kolay olmaz mıydı? Arkadaşlar. Vestir. Öyle bir gidelim. Böyle gitmek daha kolay olacak. Evet ilk gitmek gerçekten çok çok daha kolay. Hadi bakalım. Çok güzel. Şöyle gidiyoruz. En azından kaybolmayız arkadaşlar. Öteki türlü bu, bu Ay dur. Yanlış yanlış zamanda döndük. Şuradan mı döneceğiz? Evet, buradan döneceğiz. Tamam. Hola, <laughs> I needed a job that didn't require me to paying taxes. Okay, listen. What do you got? The Holy Grail, the Union Depository, and they say it can't be Hasn't been yet. Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks because I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here. Which Mexican? Martín Madrazo. He's not supposed to be very nice. Oh, when I met him, he was charming. <laughs> so What do you think? Oh, um, let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store. Which do you like? Well, a hmm. store's usually easier. But I gotta make a big take. Uh, well, gems, it is, then. is. Let's go to Vangelico by ourselves. Vangelico. In each oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys. There are no old guys. And Moses, ironically, he found Jesus. Uh, all those. Irish crazies they mostly just disappeared that crew from the south they all went down there was a an eastern european guy making moves in liberty city but ben Oo. Güzel. Evet evet öyle yapacağım zaten e, Kayra. Daha şey hem daha da hızlanmış oluruz. Sanki yani e, çok fazla konuşma var S Sainte, ondan dolayı geçtim aslına bakarsan. Hmmmm. İlginç. İlginç bir şey olacak yani, güzel. Hadi bakalım, gidiyoruz. Sarı yere bırakamadın mı? E, maviye döndü ama. Tamam dur. He, tamam dur. He şuradasıymış. Okay, let's tamam. Şimdi oldu. Hmm. Tamam. Tamam tamam gittim. Sıkıntı yok. Tamam. Ha burada. Tamam tamam. Tamam güzel. Park ettim bu sefer Tolga. Hey beautiful. I need to pick up a little something for the woman in my life. Well one of them. Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste? Cheap. Thank God. This ain't my wife we're talking about. No, my I don't want to spend too much. I'm thinking maybe 10 grand. Our rings start at 8, our pendants start at 12. Alright. So these things built the last, or am I just paying for the No, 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 no. We use perfect clarity jewels. Şey de bakalım bir. Aha, şurası. Bakalım başka bir yerde var mı? O. Güzel. Şurası var. Başka. Şurası var. Buraları da çekelim. Şöyle. Güzel. Öyle öyle zaten. Bak. Hepsini çekiyorum. Ekstradan ekstradan ne güzel. Evet şimdi geri dönebiliriz. Aha. Hadi bakalım artık geri dönüyoruz. Koş. Niye koşamıyoruz? Şey. Ee, kayra Olsun. Biz işimizi garantiye alalım dedim de ondan dolayı şey yaptım. Dur bakalım şimdi. Hmm. Tamam. Şunun. He, tamam. Mavi noktaya gideceğiz zaten şimdi. Hadi gidelim. Bizim adam mı var orada? Evet bizim adam var. Haydi gidiyoruz şimdi. Tam böyle akşam saati. Güzel. Şimdi ne olacak bakalım? We Dur bakayım mı? Şimdi, şimdi, şimdi. İnşallah sante. yani inşallah yapacağım. Tabii ki yapacağım. Zaten şimdi yavaştan böyle hani ee, haberleri de böyle oyun haberleri yapmaya başladım zaten biliyorsunuz yavaştan. Onun da zamanı gelecek tabii ki. şu e, görevi bitirelim arkadaşlar yavaştan yayında kapatırız görevi tamamladıktan sonra Direkt sarı noktaya gideceğim Ay Pardon Oyunumuza kısa bir mola veriyoruz Çünkü kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dur bakayım. Dur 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 Şu arabayı. You're here and you're meant to be. Hadi inelim.

Evet. Ah, right? buradan gidemiyoruz. Right? Dur bakalım. Dur bakalım bir. Hmm, tamam şuralar adam ya. Evet, şu an. E, tamam. Geldik. Güzel. Hah koşabiliyoruz neyse ki. Hadi koş. Koş Michael koş. Koş Michael koş. Ah geldim. I'm on the roof need to know şuralardan yapalım. kusura bakmayın arkadaşlar ben de yorulmaya başladım en olmadı yavaştan bitirebiliriz bu bölüm biter mi bilmiyorum ama Evet. Tamam. <laughs> Aman. Şimdi ne yapacağız? Her şeye geri mi döneceğiz? <laughs> tamam. Dur bakalım şimdi. Dur. Şuraya doğru gideceğiz o zaman. Şu mavi noktaya doğru gidelim. Evet. Güzel. Hoş. Tamam geliyorum. Aaaa. Resto ne acele ediyorsun ya. Ay düştük valla. Dur bakayım şimdi. Buradan da şöyle gidiyoruz. Aha öyle dönüyorum zaten. Hadi bakalım dönüyoruz şu anda. uf tamamdır Valla şey Emir e, Franklin'deki görevleri bir türlü aktif et, yani şey oraya e, ona geçemedim ona yarın akşam bakacağım hani karakter değiştirme olayına daha henüz e, geçemediğim için ama yarın inşallah Franklin'le de oynayacağız Bilmiyorum şu anda bu görevi yapabilecek miyiz? Bir kere deneriz. Yapamazsak zaten şey olmaz. Aa dur. Buradan değil. Diğer tarafta. Heh. Burada. Tamam. Yine geldik buraya. Hmm, I have okay let me set this up <laughs> <laughs> nice to Cordy. Well, we figure out what we're doing somehow. all the crews, the roles, prep work. Don't want to leave evidence behind on a hard drive. so yeah the uh, methods don't change. right not for a pro. <laughs> well mapping out the options. Now showing you all the angles, that's my area of professional expertise. making decisions, that my friend. de fotoğraf çektim ama e, dayıster, niye onları şey yapmıyorsun? Ha, şuradan gireceğim diyor. If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take. The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. It means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your uh, famous way with people and four carbine rifles. we can't buy them and risk them getting traced. No, no, no. We've got to find some in circulation. It's awkward. It's uh, real awkward. But this is the gun favored by LS. PD tactical team, so one of their vans is probably a good place to look. A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. Oh, the exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro freeway. You lose the cops in there and meet a truck in the LS River. Alright, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike. Right. Frank you work, bir so how do you want to do this? Run into the front door or try to play it smart? Hmm. Bence B'yi seçelim tabi ki. Direkt. Akıllı. Smart'ı seçtim ben de. Akıllı bir şekilde ilerleyelim. Diğeri sıkıntı. Bunlar kimmiş? Bunu alalım. This one's new blood. I've seen him drive, but I haven't seen him under pressure. Guns. Now we're hoping to keep quiet, so this guy shouldn't make much difference. Should he Yeah. He's a pro, not much else to say. Hacker. Back office, but this is the person who's trying to get inside. Good. Feminine touch. She'll be able to find any back doors they got. That look good to you? Are you sure? Mm -hmm. Confirmed. I'll do some research on a pest control van and the knockout gas, and I'll be in touch. Yes? Good. Good. I'll call you when everything's ready. You'll need to pitch it to the guys. Whoa, what? My rep don't count for nothing? Oh, the man took Burayı booty, the gauge stick.